El ele dimdik durduk hep beraber bir olduk.
AK Parti kadın kollarımızın kıymetli mensupları, değerli dava ve yol arkadaşlarım, kıymetli hanımefendiler, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Kuruluşundan bugüne AK Parti'mizin kadın kollarının yönetiminde ve teşkilatlarında görev almış tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Ak kadınlarımızdan ahirete irtihal etmiş olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Halihazırda ülkemizin tüm illerinde, ilçelerinde, mahallelerinde, sokaklarında, hanelerinde AK Parti davasını milletimize anlatan hanım kardeşlerimizin her birine şahsım, eşim, milletim adına teşekkür ediyorum. AK Parti, Türk siyasi hayatında en yaygın ve etkin kadın teşkilatlanmasını kuran, genel merkezinden sandık kurullarına kadar tüm kademelerinde kadınlara en çok yer veren partidir. Bugüne kadar katıldığımız seçimlerin istisnasız birinci parti olarak çıkmamızda kadınlarımızın bilhassa hanelere girerek yürüttüğü gönül kazanma faaliyetlerinin çok büyük katkısı vardır. Nitekim sadece ülkemizde değil, dünyada pek çok siyasi parti AK Parti'nin kadın teşkilatlanması modelini örnek alarak kendisine uyarlamaya çalışmıştır. Kadınlarımızın parti faaliyetlerindeki hayati gayretleri yanında Türkiye'nin son yirmi yılında elde ettiği tüm kazanımlarda da çok önemli payları vardır. Yaptığımız her reformda, hayata geçirdiğimiz her eser ve hizmette, yürüttüğümüz her mücadelede kadınlarımızı yanımızda görmenin verdiği şevkle sürekli daha ileri adımlar attık. Yıllarca sadece sorunlarıyla, istismarlarıyla, dramlarıyla, mağduriyetleriyle gündeme gelen kadınlarımızı ülkemizin beşeri sermayesinin ana unsuru haline dönüştürdük. İşte dün Mersin'de yaşanan hadiseyi gördük.
İki tane terörist kadını kimler istismar ediyor? Malum parlamentoda olan parti. Adı parti. Ama dikkat edin. Terörist olarak kullandığı iki kadın ve bu iki kadın kendilerini patlatıyorlar ve Mersin'de bunlar ölüyor. Ya bu ne vicdan? Bu nasıl bir anlayış? Nasıl bir beyin yıkama ameliyesi yaptınız ki bu iki kadın kendilerini batıl davanız için feda etti. Üstelik de polis evimizi evet imha etmeye çalışırken. Bunlar hangi yüzle bu milletin karşısına çıkıp kendilerini anlatacaklar? Hangi yüzle bunlar? Biz Türk siyasi hayatında varız. Biz demokratız. Biz özgürlükçüyüz diyecekler. Hangi yüzle? İşte burada ben şimdi kadın kollarımıza sesleniyorum. Tabii bugüne kadar yüzlerce kadın bu batıl bir terör davası için kendilerini ne yaptı? Yok etti. Biz kadınlarımızla milletimize hizmet etmenin gayreti içerisindeyiz. Dağ, taş, kar, kış demeden bunu yapıyoruz. Bunlar ise maalesef bu batıl dava için insanlarını yok ediyor. Kadınları yok ediyor. Eğitimden sağlığa, istihdamdan girişimciliğe kadar her alanda kadınlarımızın haklarını korumayı, onlara pozitif ayrımcılık yapmayı ilke edindik. Öyle ki bugün yüksek öğrenimde çağ nüfusuna göre kızlarımızın okullaşma oranı yüzde kırk dokuz iken erkeklerde bu oran yüzde kırkta kalıyor. Akademiden sağlığa pek çok alanda istihdamda kadın oranı yüzde ellinin üzerine çıkmıştır. Sadece bu tablo dahi tek başına yıllarca çeşitli bahanelerle okuldan, eğitimden, hayatın pek çok alanından uzak tutulmaya çalışılan kadınlarımızın fırsat eşitliği temelinde ulaştığı yeri göstermeye yeterlidir. Hep söylediğimiz gibi kadını yok saymak, insanlığın yarısından vazgeçmek demektir. Ne diyor rahmetli Neşet Ertaş? Kadın insan, erkek insanoğlu.
Evet, kadını yok saymak, aileden üretime kadar insanlığın geleceğini oluşturan alanların tamamının içini boşaltmak demektir. Kadını yok saymak, Rabbimizin kadınlar ve erkekler diyerek beraberce muhatap aldığı insanlığın yaratılıştan gelen bütünlüğüne haşa karşı çıkmak demektir. Geçmişte kimi cehaletten, kimi yanlış kabullerden, kimi dış etkilerden kaynaklanan sebeplerle kadınlarımızın sıkıntılar çektiği, haklarını kullanmakta zorluklar yaşadığı elbette bir gerçektir. Sadece başörtüleri sebebiyle maalesef polis copları altında üniversite kapılarında kızlarımızın analarıyla beraber inletildiği durumları herhalde yok sayamayız. Bunları bu ülke yaşadı. Yaşadık. Kızlarımızın okul kapılarında neler çektiğini gayet iyi biliriz. Geldik artık bu ülkenin hiçbir kurumunda başörtü sebebiyle kızlarımıza, kadınlarımıza zulmedilemez. O dönem bitti. Bunu biz başardık. Bu beşeri yanlışları inancımıza ve kültürümüze mal etmek hem büyük bir haksızlık hem de büyük bir bühtandır. İşte şimdi C H P ne yapıyor? Bakıyorsunuz sembolik olarak her zamanki yaptığı gibi istismar. Birkaç tane başörtülüyü nereden buluyorsa buluyor. Geliyor yakasına bir rozet takıyor. Bak işte biz sizden yanayız. Sizinle beraberiz. Buradan ben o kardeşlerime de sesleniyorum. Gelmeyin bu oyuna. Sizin bu oyuna gelişiniz, bilesiniz ki bu işi bu ülkede hakkıyla yapanlara da saygısızlık olur. Türkiye'nin seksen beş milyon vatandaşının kadınıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla her bireyinin gücüne, enerjisine, emeğine, gayretine ihtiyacı vardır. Milli mücadelede kucağında çocuğuyla cepheye malzeme taşıyan kadınımızdaki ruh ve bilinç neyse, bugün evinde, iş yerinde, hayatın farklı alanlarında kendisi, ailesi, ülkesi, milleti için çalışan, üreten kadınlarımızın gayreti de aynıdır.
Esasen bizim ülkemize yaptığımız en büyük hizmetlerden biri kadınlarımızı destekleyerek hayatın her alanında haklarını alabilmelerini sağlamak, onlara özgüven kazandırmak olmuştur. İşte biz bunu başardık. Elbette bazı alanlarda hala eksiklere, aksaklıklara rastlanabilir. Özellikle aile yapısının korunması, çocuğun sağlıklı gelişiminde kadının rolü konusunda kat etmemiz gereken mesafe olduğunu biliyoruz. Gündemdeki diğer meseleler çözüldükçe bu konularda daha fazla ve yoğun gayret gösterme imkanına kavuşuyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemi, bu kavramın altını özellikle sizler için çiziyorum. Çünkü onu siz üstleneceksiniz. Aile merkezli sosyal yapının güçlendirilmesi dönemi haline hep beraber getireceğiz. Çünkü varsa yoksa aile. Güçlü olmayan ailede milleti güçlü kılamazsınız. Ama ailelerimiz güçlü olursa Allah'ın izniyle millet de güçlü demektir. Batı'nın yaşadığı ve topyekün geleceğini tehdit edecek düzeye çıkan sıkıntıların temelinde aile müessesesinin aşınması ve dağılmasının yer aldığını görüyoruz. Bunun için büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası vizyonumuzu ailenin korunması ve geliştirilmesi hassasiyetiyle birlikte yürütmekte kararlıyız. Bu konuda da en büyük desteği kadınlarımızdan alacağımıza inanıyorum. Değerli kardeşlerim, geçtiğimiz yirmi yılda ülkemizi asırlık eser ve hizmetlerle donatırken gözümüz hep gelecekteki daha büyük hedeflerimizde olmuştur. Bundan on bir yıl önce Türkiye hazır, hedef iki bin yirmi üç diyerek Cumhuriyet tarihinin en iddialı kalkınma programını milletimizle paylaşmıştık. Artık iki bin yirmi üçe bir adım mesafede olduğumuz şu dönemde yeni hedefimizi iki bin elli üç vizyonu çerçevesinde şekillendiriyoruz. Çünkü biz bu milletin dertleriyle dertleniyor, hayalleriyle kendimize ufuk çiziyoruz. Şu anda ekranları başında bizi izleyen milletimize başkentten sesleniyorum. Aziz milletim, biz dertliyiz dertli. Lafta değil, icraatta dertliyiz.
Bizim derdimiz var. Öyle lafla değil, laf ola beri gele değil, derdimiz var. Hep söylüyoruz ya, Akif'in ifadesiyle, kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir de adli ilahi sorar Ömer'den onu. Biz bu yolda böyle yürüdük. Böyle yürüyoruz, böyle yürüyeceğiz. Yunus Emre ne diyor? Her nereye bakarsan kendi yüzündür. Kimde ne görürsen kendi özündür. Evet, biz milletimize bakıyoruz ve onun hayallerini hayata geçirmenin mücadelesini veriyoruz. Eğitimden sağlığa, güvenlikten adalete, ulaşımdan enerjiye, sanayiden tarıma, spordan sosyal desteklere kadar yaptığımız her işi bu anlayışla yürütüyoruz. İşte yarın Ankara'nın ikinci dev şehir hastanesinin evet açılışını yapacağız. Laf ola beri gele değil. Ankara'ya evet ikinci dev şehir hastanesi. Aynen birinci şehir hastanesi kadar büyük, dev bir hastane, her yönüyle modern ve inşallah inanıyorum ki bu saatten sonra Ankara'nın sağlıkta sorunu kalmayacaktır. Yarın saat on dörtte açılışı yapacağız. Hasta kabulleri de başladı. Geçtiğimiz haftalarda müjdesini verdiğimiz beş yüz bin sosyal konut, iki yüz elli bin konut arsası ve elli bin iş yeri projesinin milletimiz tarafından nasıl memnuniyetle karşılandığını hep beraber gördük. Dünkü kabine toplantımızın ardından açıkladığımız yeni sosyal yardım programlarını da yine bu yaklaşımla milletimize sunduk. Sosyal desteklerde ölçümüzü yoksulluk olmaktan çıkartarak ihtiyaç ve hak temelli bir anlayışla ülkemizin imkanlarını her bir insanımızla paylaşacak kuşatıcı bir sistem kurduk. Bu sistemin en somut uygulamalarından biri de Türkiye'de, şimdi bunun da altını çiziyorum, Türkiye Aile Destek Programı'dır.
Daha önce on beş milyar liralık bir meblağla açıkladığımız bu programın bütçesini yirmi beş milyar lira ilaveyle kırk milyar liraya çıkardık. Yaklaşık iki buçuk milyon haneye ulaşacak bu programla, dikkat edin, iki buçuk milyon haneye ulaşacak bu programla bir yıl boyunca çocuklarının ihtiyaçlarından elektrik faturalarına kadar geniş bir yelpazede insanlarımıza destek olmayı hedefliyoruz. Ülkemizdeki her on haneden birini kapsayacak Türkiye Aile Destek Programı, sosyal devlet ilkesinin şimdilik en üst aşamasıdır. Sosyal devletiz. Sosyal devletin de gereğini işte bu adımla hayata geçiriyoruz. Sizlerden bu tür hükümet çalışmalarını vatandaşlarımıza, özellikle de kadınlarımıza en iyi şekilde anlatmanızı istiyorum. Bunu siz başaracaksınız. Unutmayın, hep söylerim. Kale içeriden fethedilir. İşte bu kaleyi fethedecek olanlar sizlersiniz. Sizler bizim öncü kuvvetlerimizsiniz. Sizler bizim akıncılarımızsınız. Bu şekilde hem hak sahiplerinin faydalanma düzeyini artırarak hem de muhalefetin yalanlarını ve iftiralarını boşa çıkartarak AK Parti'nin milletimizin gönlündeki yerini güçlendirmeliyiz. Geçtiğimiz hafta sonu Sakarya'da iki bin yirmi üç seçimlerinde ilk defa oy kullanacak altı milyon gencimizi kucaklamaya yönelik bir kampanyanın ilk toplantısını gerçekleştirdik. Kızı ve erkeğiyle gençlerimizin coşkusunu dalga dalga tüm Türkiye'ye yayarak AK Parti ile gençleri ayrıştırmaya çalışanların oyunlarını bozacağımıza inanıyorum. Küresel ekonomik krizin ülkemize olan etkileri sebebiyle sıkıntı yaşayan her kesimi rahatlatacak adımları attık. Atmayı da sürdüreceğiz. Asgari ücretten memur ve emekli maaşına kadar tüm kesimlerin gelirlerini yıl başında ciddi şekilde tekrar yükselterek enflasyonun yol açtığı refah kaybını aşama aşama gidermekte kararlıyız.
Kendileri bu ülke ve millet için tuğla üstüne tuğla koymadığı, herhangi bir meselede çözüm teklifi getirmediği, geleceğe dönük herhangi bir program sunmadığı halde ellerini ovuşturarak iktidar bekleyenleri inşallah iki bin yirmi üçte bir kez daha milletçe hüsrana uğratacağız. Emin olun iki bin yirmi üçte biz ülkemize hizmet etmeye devam edeceğiz. Ama muhalefet cephesinde epeyce bir isim zorunlu emekliliğe ayrılacak. Bildiğiniz gibi yirmi yıl içerisinde çok emekliye ayrılanlar oldu. Şimdi devamı geliyor. Onlar da emekliye ayrılacaklar. Ama biz çok çalışacağız. Biz çok çalışalım ki emekliler kervanı yol alsın. Bu kifayetsiz muhterisleri önce kendi partileri tasfiye edecek, ardından da milletimiz hepsini siyaset arşivinin tozlu raflarına kaldıracak. Yeter ki biz önce kendi birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sıkı sıkıya sahip çıkalım. Bununla beraber milletimizle aramızdaki şu gönül bağını güçlendirmek için gece gündüz çalışalım. Telefonları ihmal etmeyin ha. Onlarla beraber çalışalım. Eser ve hizmet siyasetinde bizimle yarışacak kimse zaten yok. Ülkemizin gücünü ve itibarını dünyada başarıyla temsil etme konusunda da yanımıza yaklaşacak kimseyi göremiyoruz. Geriye sadece çalışmak, anlatmak, ikna etmek, AK Parti ve Cumhur İttifakı'nı sandıktan zaferle çıkarmak kalıyor. Bugüne kadar on beş seçimde bunu başarmış bir parti olarak iki bin yirmi üçte çok daha büyük zaferlere imza atmamızın önünde hiçbir engel yoktur. Siz kadınlarımızın sandığa gitmelerini ve bize oy vermelerini sağlayın. Biz de geleceğimizin teminatı gençlerimizi bırakacağımız en büyük hazine olan iki bin elli üç vizyonumuzu en güçlü şekilde inşa edelim. Hazır mısınız?
Şimdi burada Altındağ Kültür Merkezi'nden öyle bir ses verin ki Ankara'nın da Türkiye'nin de dört bir yanından duymayan kalmasın. Hazır mısınız? Hadi buyurun. Yalnız çatı çökmesin ha. Ak Kadınlar iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı seçimini rekor oyla tamamlıyor muyuz? Ak Kadınlar iki bin yirmi üçte Cumhur İttifakı'nı mecliste açık ara birinci yapıyor muyuz? Ak Kadınlar, evlatlarımıza emanet edeceğimiz iki bin elli üç vizyonuna sıkı sıkıya sahip çıkıyor muyuz? Ak Kadınlar, ülkemizi ve milletimizi yeniden kaosa sürüklemek isteyenlere derslerini sandıkta veriyor muyuz? Ak Kadınlar, bu kutlu mücadeleyi hep birlikte zafere ulaştırıyor muyuz? Maşallah. Öyleyse tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet, bir olacağız, iri olacağız, kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Sizlerin bu azmi, kararlılığı ve coşkusu daim oldukça bize durmak, duraksamak haramdır. Rabbim hepinizden razı olsun. Bu duygularla bir kez daha hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kuruluşundan bugüne kadın kollarımızda görev alan tüm kardeşlerime tekrar şükranlarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı şükranlarımızı ve saygılarımızı arz ediyoruz. Efendim bizler de Sayın Cumhurbaşkanımızı öncesinde plaket takdimi, sonrasında da hediye takdimlerimiz için bir müddet daha sahnede misafir etmek isteyeceğiz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız kuruluşundan günümüze